Güzeldi. Selamlar. Bugün top lane'de volibear oynayacağız ama size söz verdiğim gibi çelik yürek volibear yapacağız. Hortlağın pençesi aldım. Devasa canlara ulaşıp habire iyileşip ölmeyeceğiz. Girdiğim eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Volibear nasıl oynanır, 1v9 oyun nasıl taşınır, bir challenger nasıl düşünür, nasıl oynar hepsini anlayacağız. Hazır mısın? Başlıyoruz. Doran yüzüğü iki tane potla başladım arkadaşlar ama bakın oyun başında direkt çelik yürek almayacağız, onu söyleyeyim. Önce gidelim bir tane bunu alalım, tamam mı? Buradan bir %10 iyileşme alıyorsun, %10 damage kazanıyorsun. Sonrasında çelik yürek çekeceğiz. Sonrasında bir ruh gömleği, iyileştirme kalkan gücü. Siz bu build'e bayılacaksınız. Hadi bakalım başlıyoruz. Ben şöyle bir aim indireceğim. Vay vay vay, üzerimize oynuyor. Alabildik mi hortlağın pençesi? Bence kötü oynamadı ya. Q'larını arada bırakıyor ya, çok damage vurdu bize. Şöyle lane'imizi sonuna kadar ittirdik. Arkadaşlar bir proxy'ye çıkmak istiyorum. Shaco illaki gelecektir bu arada. Otomatik saldırı, otomatik saldırı, W, otomatik saldırı, E'mizi indirdik. Tüm minyonlara değdirdik. Bak önce büyücüleri kestim. En son büyük minyonu keseceğiz. Gel tekrardan ilerlemeye başla. Birazcık kötü oldu ama bakın. Shen ne kadar minyon kaybetti. Üzerine lane bana doğru gelecek. Bu yüzden buna kaybetmişiz gibi bakamazsınız. Şöyle bir kuvvet kitabını aldım. Bu arada mouse'un orta tuşu bozuk bakın. Zoomlayamıyorum. Bana bir mouse yollamak isteyen sponsor ya da izleyicim olursa seve seve alırım. Ama güzelinden olsun şöyle. Ignite Flash. Teleport. Oğlum mavinin yanına geldiğinde bir mavi kayıptı. Sonrasında bir anda böyle gözüktü falan. Acaba Shaco arada orada mıydı? Uf, manyak damage verdik. Hortlağın pençesi sayesinde kalıcı can alıyorsunuz. Kalıcı kalıcı 7 canları biriktirin. Shaco bir yürüyor bir yere. Uf, fena dövüyoruz ya. Şimdi üzerimize E atacak. O Shaco da aynı buraya yürümedi mi? Bence totem olduğunu biliyordu ve bizi bir güzel kandırdı. Helal olsun. Oyuna 0-2 başladım bakın. Çok kötü başladım, farkındayım. Belki beni ilk defa izleyen birisi çok kötü oynuyor diyebilir. Ama kardeşim izlemeye devam et. Eğer bu videoyu zaten izliyorsan mükemmel bir maç olmuştur. Video da şimdiden hoşunuza giderse like atmayı unutmayın. Şöyle bir 5000-6000 like gelsin. YouTube bizi önersin. Destekleyenlere çok çok teşekkür ederim. E'mizi indirdik. Minyonu kaçırdı. 38 milyon 14 milyon. Her türlü öndeyiz. Bak 6 level olacağım, adam halen 4 level. Ya Shen gibi karakterleri dive'layamıyorsunuz. O yüzden kötü. Yani karşımızda gayet güçlü bir karakter oldu aslında. Counter'ımız da oluyor. Yine mi geldi? Oğlum Shaco geldi sandım ben.
Cidden Shaco geldi sandım, olmamış. Birazcık kötü bir hareketti bizimki. Ne saçma oynadım lan böyle. En azından kule altına alacağız. Şöyle bir gidiyormuş gibi yapsam. Hadi minyoncuklar. Arkadaşlar en berbat volibear maçım olabilir. Ama siz bunu aldırış etmeyin. Yardım pingini attım. Adamın görevini biz yapıyoruz ya. Tam kafasına. Şöyle Shen'i pingleyelim 6 level. Oğlum bayağı da berbat başladık oyuna ha. Ama ben taşıyacağıma eminim çünkü oyuna her zaman bu motivasyonla girmeniz lazım. Gel kardeşim, otomatik saldırılarını at. Kurtçuklar sayesinde zaten mahvettik burayı. Çok güzel base atıyoruz abi, bunu alacağım. Buradan %6 fazladan vurduğumuz için büyük ihtimalle Shen'i keseriz artık. Ya da direkt çelik yürek mi çıksam ya? Hadi direkt çıkalım arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Benim damage'im ne kadar artsa da Shen'i yine kesemeyeceğim zaten. Çelik yürek alırsam en azından erkenden can kastığımız için bayağı güçlü olacağız yani.
You have slain an enemy.
Sen de öleceksin Shaco. Bu gerçek. O değil lan.
You have slain an enemy.
700 altın sonra çelik yüreğimiz bitiyor. Size söz verdiğim bu ilk de böylelikle mükemmelleşecek. Bu arada Shen böyle erkeklendiği zamanda, hani bana saldırdığı zamanlarda bilin ki Shaco orada oluyor, değil mi? Onu fark ettiniz. Ben yine Shaco'nun geleceğini biliyordum. Ona göre oynayayım dedim. Sonrasında da bir güzel kestik. Şimdi 1700 altın yapmaya çalışıyorum. Bak bu build'de saldırı hızınız bir tık daha düşük kalabilir. Ya da sevmediğiniz şeyler olabilir. Bir yandan da kalkan almayı denedim. Güzel oldu. Hayır kule ya. Ay oğluşum. Buradan saldırı hızı. Biri gelmiyor değil mi?
An ally has been slain.
Yine de riske atmayacağız. Bir hızlı base atalım. Ya da şurada bekleyelim. Bir anda EQ indirelim.
An enemy has been slain.
Kule altını bölseydin kafayı yerdim bak. Güzel oldu. Otomatik saldırı Q. 1700 altın yapıldı. 2400'e kadar çıktık, hatta burayı da bitirelim. Elin neymiş genittireceksin ya. Zor bir şey değil. Şunları pingleyelim. Şimdi kankam seni bitirdik. Ya Navori de mi alsak acaba? Ama can build'i olmaz öyle. Ayakkabımı çektim, ilerliyorum. Bu arada yemek yiyenler afiyet olsun. Ölme lan. 6 tane kurtçuk alan bir volibear kulelerin içinden geçecektir. Double atayım bari ya.
An ally has been slain.
Of, tam kafasına.
An ally has been slain.
Güzel bir açıdan yakaladım da olmadı ya. Arkadaşlar 1-2 ormancımız var. Biz 2 defa öldük. Bot lane'imiz 0-4. Böyle bir oyundayız. Bir güzel kazanacağız. 200 altın veriyorum. Çok tehlikeli.
An enemy has been slain.
Solo diff aptal insanla dolu bu oyun. Yıldım A ve Q yazdı. Ben bir saldırı hızı alayım. Karakterin eli kalkmıyor. Daha yeni Smolder'ı kestik. Baya para veriyormuş. Öyle bir totem bırakacağız. Lan kule. Ben ne yaptım lan kendi kendime? 1-3, 1-3, 0-3. Alırız oyunu. Adamlar mide kadar indi.
Your turret has been destroyed.
Alacağım yazdım. Umarım salar. Camille support oynuyorsun, roam atmıyorsun oğlum. Zaten kaybetmeye mahkum birisin yani. Vallahi birazcık Ziggs'ten korktum. Fortune ilginç şeyler.
Destroyed a turret. An ally has been slain.
An enemy has been slain.
Güzel.
Rampage.
Ha, botu sal dedim. Bota geçelim bari. Lütfen taşıyacağım kanka.
Your team has destroyed.
600 altın için flash atılırdı.
Shut down.
Bak şunun tipine baksanıza. Tapa çıkıyorum, tapa çıkıyor. Bota iniyorum, bota geliyor. Böyle zamanlarda sinirim bozuluyor işte ya. Ten ses per minute de yapamadık. Ama kazandıracağım arkadaşlar. Harbiden kazanacağız. Büyü hasarı, büyü hasarı, büyü hasarı, AD, AD.
Enemy killing spree.
Böyle vadimizi koyalım. Arkadan şaka geliyor.
Your team has destroyed a turret. Down.
Şu an bize bu oyunu kazandırmak istemeyen iki tane eleman var, bu ikisi. Evelynn bilmiyorum nasıl oynuyor. Halen düzelemedi, dönemedi oyuna. Zaten böyle bir oynayıştan <laughs> sonra da dönmesin. Arkadaşlar başarılı olacağız. Ben sadece Smolder'dan korkuyorum gerçekten. Shaco'nun ultisi birazcık bozuk. Shen'in ultileri böyle zamansız gelince bizi kandırabilir. Bak gelmeye başlıyor Karma. Gördüm.
You have slain an enemy.
Kutuya attı lan beni. Tamam, Shen ultisi de oraya gitti. 700 altınımızı alalım.
An enemy has been slain. Enemy rampage.
700 altın cepte.
Your team has destroyed a turret.
Arkadaşlar 4500'de canımız var.
An ally has been slain.
Solo diff geldi. Ben buraya devam etmek istiyorum ya.
You have slain an enemy.
Ay başlayacağım senin W'na.
Slain.
Keşke kuleyi alsaydım ya. Bunu aldık. Bir büyü direnci daha çekelim. Buradan bunu. Bunu satacağız, buradan bunu. Arkadaşlar benden tank volibear istediniz. Karşıda da gördüğünüz gibi yani 3 tane büyücü var. O yüzden büyü direnci itemlerine abanıyoruz. Sanki almadığım bir şey varmış gibi hissediyorum ama göremedim. Bir de ölümün dansı çekelim ya. Baya güzel olur ha. Dal dal yazarken dalçaya yazdım. Yanlış anlamayın.
An enemy has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Yat oluşum.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Ya bir oradan kalkan geliyor, bir oradan kalkan geliyor. Miss Fortune burada ne yapıyor? 0-7, 2-3, 3-4, 2-4. Verdik ejderi. O neydi lan? Bir de kesemedi üzerine. Güzel.
Killing spree. An enemy is unstoppable.
Şöyle yazalım beyler, ben bottan ilerleyeceğim. En az 2-3 kişi bana gelir. Siz de o arada baronu alın. Ne olur. Yapma işte oluşum ya. Lan ne belasın lan. Ha bak flash attı. Neyse en azından başarılı. Adamlar minyon geçirmiyor ki.
Been slain.
En azından baronu aldık değil mi? Çaldırmadık bakalım. Aynen almışız. %47 fiziksel. %35 büyü, %18 gerçek hasar. 1940 gerçek hasar ne kardeşim? Bu arada ölümün dansı değil de acaba maske mi alsam ya?
Has been slain.
Rakip çok tank, eritmem lazım. Maske alalım hadi. Çok zorlanırsam değiştireceğim. Ayakkabıyı da armor yaparız. Ölümün dansını da çekeriz. Shen 3-3-11 olmuş. Geri ping atalım. Ölmeyin yazayım. 4 tap yapın dedim. Sizi bekleyeceğim dedim. Yukarı yazdım bir de. Belki İngilizceleri yoktur ve hayatlarında League of Legends oynamamışlardır.
An enemy has been slain.
Ne yapalım ki, bir şey yapamıyoruz ya.
An enemy has been slain.
Güzel. Bak nasıl yönetiyorum takım ya.
Your team has destroyed a turret.
8-7 oldum ama utanmıyorum. 6000 canımız var. Bizde şu an kimse 1v1 atamaz bu arada, onu söyleyeyim. Güzel çaldırmadık. Kardeşim o kadar ayık oynuyor ki artık. Aynı anda mı yazdım? Ulan Şen beni ne bitirdin ha.
Enemy has been slain.
Tamam, burayı yardık arkadaşlar.
An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Görüyor musunuz bak, bizimkiler oradan yarıyor. Ben buradan yarıyorum.
Your team has destroyed an inhibitor. Rampage.
Güzeldi.
Your team has destroyed
Vallahi kazandık ha oyunu.
an inhibitor.
Ama inanılmaz öğretici bir volibear maçı oldu. İki kuleyi birden kapattı. Kule tek yedi. Ben bu build'i çok beğendim. Loser bir takımla kazandık. 3-6, 3-4, 0-8. Miss Fortune sonradan kasıldı. O da Lissandra'nın ultilediklerinin skorlarını topladı. AFF atırdı. Veririm vallahi. Hadi verin lan. Bir kişi daha versin, kaybediyoruz bu arada. Arkadaşlar sizlerden ricam çok güzel bir like atmanız bu video ve devam etmesi. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Yemek yenler afiyet olsun. Volibear ile S kazandık. 9-7-3, 17.400 altında oyundaki en yüksek altın bir güzel. Bizde hasar tablosuna geldiğimizde şu gökdelene bir bakar mısınız? 46.700 ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Birisi arkadaş ekledi. Kulelere toplam hasarda da 20.800 ile yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Bence bu build'imiz harikaydı bak. Bu eşya sayesinde 400 can alıyorsun. 125 büyü direnci, %5 hareket hızı, %10 hareket hızı. Buradan %10 damage, %10 iyileşme, üzerine verdiği statlar. Buradan iyileştirme kalkan gücü verdiği statlar. Buradan 7000 can falan olduk galiba. Buradan en son maskeyi alıp yine bir %6 damage kazanacaktık ve rakipleri eritecektik. Anlamadığınız bir şey varsa lütfen yoruma yazın. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmezse dislike atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer yorumları beğenmek kanalın önerilmesini sağlıyor. Hype puanlarınızı bekliyorum. Mükemmel bir gün geçiriyorsunuz. Mutlu olmaya odaklanıyorsunuz. Ta kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.